Çocuklarımızı koruyamadığımız bu düzende çocuk yaşta yoksullukla tanışan çocuklar gerçeğinin yanında çocuk istismarları, MESEM'lerde ölen çocuklar, eğitimden yoksun kalan çocuklar, gençler ve suça sürüklenen çocuklar gerçeğiyle yüzleşiyoruz. Oysa Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk, vatanı korumak çocukları korumakla başlar demişti. Bugünkü tabloya bakmak gerekirse 6-17 yaş aralığında tam 611.612 çocuğun okul dışında olduğunu görüyoruz. Son 2 yılda MESEM öğrencilerinin yaşadığı iş kazalarında ölüm ve ağır yaralanma vakaları defalarca kamuoyuna yansıdı. 2024 yılında 71, 2025 yılında 82 çocuk işçi hayatını kaybetti. Bu yıl Kasım ayında 10 çocuk hayatını kaybetti. Bu bir utanç tablosudur. Yine TÜİK verilerine göre 2024 yılında 15-24 yaş aralığındaki gençlerin %25.9'u ne eğitimde ne istihdamda yer aldı. Kayıt dışıyla bu sayı 5 milyonu buluyor. Madde bağımlılığı, akran zorbalığı, çeteleşme oranları aldı başını gitti. Ülkemizde her 4 çocuktan biri okula aç gidiyor. 15 yaş altındaki çocukların %13'ü bırakın eti, sütü bir öğün sebze meyve yiyemiyor. Okullarda ücretsiz ve sağlıklı bir öğün yemek verilmesi acilen hayata geçirilmelidir. 2002 eğitim öğretim yılında köylerde 32.401 okul varken bugün bu sayı 12.437'ye düştü. Yani AKP iktidarı boyunca 19.964 köy okulu kapandı. Atanamayan öğretmenlerimiz mağdur, 1 milyon öğretmen atama bekliyor.